<laughs> Çatıda o tehlikeli Sinan.
Bu nedir Erol Bey?
Arkadaşlar bugün bu şu an bizim yoldaşımız 5.
Bu ne?
kuvvetimiz. Uyuz Pınarı'ndaki toplantı yerimizde dinlenme molamızı verdik.
Dur dur şöyle arkasında konuşma yapanların arkasında olur ya böyle adamlar.
Şimdi karşıdaki şu an gözüken ama onlar konuşmazlar.
Uzağa bakarlar böyle. Konuşmazlar uzağa bakar.
<laughs> Sen konuşuyorsun işte.
Şimdi az önce gördüğünüz o dağın tepesine doğru tırmanışa geçeceğiz. Bunun için Berkut Paşa'yı ikna etmek zorunda kaldık. Özgür ve Bükre Paşalar sağ olsunlar ılımlı baktılar. Daha ılımlıydılar. Amaç güzel bir anı yaşamak. Yavaş yavaş sopayı el değiştirerek tırmanışa geçmeyi düşünüyorum. Şimdi şu hizadan ufak bir vadi var. Oradan yukarıya çıkıp tepeden, hakim noktadan Nevşehir'in stratejik noktalarını tespit etmeye çalışacağız. Bugün 12 Ağustos 2020 Çarşamba.
Hakimlik savcılık sınavlarına çalışmıyoruz.
Bu gece göktaşı yağmuru var.
Hakimlik savcılık sınavlarını
Ha, değil mi?
Evet.
bilmem kaç gün, kaç ay kaldı.
Geceleyin.
Persoid göktaşı yağmuru.
Lan yine mi göktaşı oğlum? Sürekli her gün göktaşı ya.
<laughs> Her hafta aynı şeyi söylüyor ya. <laughs>
Yani
<laughs> Tam haber değil mi? Aşağıda çıkıyorum.
bu çocuk taktı. Her buluştuğumuzda oğlum seyretmiyoruz lan.
Ana haberin altında böyle kendi kendine açılan reklam haber.
Seyretmiyoruz. Seyretmiyoruz oğlum.
Tıklansın diye.
Gökyüzüne bakmıyoruz.
Sonraki sayfaya tıklamamızı istiyorum.
Aynen.
<laughs> Sonraki sayfa.
Reklam parası kazanıyor. Lan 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 lan.
Acaba neden gökyüzüne bakmıyoruz?
Kaçın kaçın, gaz geliyor.
Çünkü gökyüzünde
Finansal.
O asıl kovalayalım oğlum. O iyi kokar.
bir yıldızımız yok.
Bu çok güzel kokar lan aslında ama böcek ilacı mı korona için mi bilmiyorum.
Korona için <laughs> sinek ilacı sıkıyorlar.
Eskiden kiler gibi kokardı, çok severdim.
Ayakkabılarımız kirlenecek.
Böcek ilacı kokusu. Lan yine mi ya?
Helal edin. Bilmiyorum.
<laughs> Yine çıkıyoruz, yine
Yine toz
Paşalar daha şey yapabilir.
tırmanıyoruz.
toprak olacak.
Rakım ölçme şeyi var mı ya?
Bu sefer ellerimde yük de var.
Bizim telefonlarda rakım ölçme şeyimiz var mı?
Var.
Oğlum bura özel bağ bahçe bir şey olmasın lan.
Neyse bakmayalım şimdi insanlar.
Yok lan, bir şey olmaz.
Neyse biz bakmayalım.
Hukuka uygundur.
Biraz var la var.
Nasıl uygun? Kim diyor oğlum onu?
Oğlum yalnız birinin bağından geçme şeyimiz var.
Yok yok sen gel.
Bura bağ mı?
İki.
Hukuka uygun.
Buradan geçiyoruz. Buradan geçiyoruz.
Basmayın. Basmayın şuraya.
Ben size yılan videosunu attım mı yılan? Attım ya.
Attım suyu lan.
Acaba buradan da afiyet var.
Bir de tıs yazmış altını da atarken.
Lan onun sesini duymuyorum.
Erol Bey biraz bağırarak nutuk verin. Duyamıyoruz ya.
Orada ben yılana da tıs yapıyorum zaten.
Gelin paşalar, üçümüz bir poz verelim video şeyinde.
La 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 düşüyordum. Ben de fotoğraf subayı değil mi? Aman Allah'ım. <laughs> Evet. Tamam yürüyün. Screenshot'la ben bunu propaganda afişi olarak hazırlayacağım.
Nevşehir'in daha önce gitmediğimiz bir tepesine doğru yola çıktık.
Kim? 4 kişilik tim ilerliyor.
Bir
Nereye gidiyor bu adamlar?
asimetrik savaşta özel eğitimli birliklerin önemine dair bir çalışma yapıyoruz.
Oğlum biz daha çok gerillalara benzedik.
Ya bir şey diyeyim mi?
Terörist gibi geziyoruz böyle.
Değil. İnsan kemiği
Aman Allah'ım. Dinleneceğiz ya da o.
Dinozor.
Arkadaşlar bunlar kurbandan kalma.
Buradan mı kesmişler?
Büyükbaş hayvan
Burada kesmemişler.
Kim böyledi lan?
<laughs>
Yerleşim birimlerinden uzaklaşıyoruz.
<laughs> O nasıl meyleme lan?
Koç meylemesi.
<laughs>
komşular gibi. Agresif benim ayağım.
Şortla gelseydin oğlum.
Erol ayağımın içine hep diken girdi Erol.
Şu coğrafyada şortla ne yapacaksın?
Vallahi lan diken
Güzel şort olsa sevinirim.
Abi ne yapıyoruz ya?
Yerleşim birimlerinden uzaklaşıyoruz.
dağa çıkıyoruz.
Ne yapmaya gidiyoruz?
Dağlar.
Oğlum bir keşif yapacağız. Şarja dikkat et. Videoyu kaybetmeni istemiyorum.
Nevşehir Dağ Komando.
Aynen komando,
Hadi lan.
Emredin komutanım.
dağ komandosu olduk lan işte.
Aa. Tamam.
Ya ben size yol yapsaydım önce ya. Yeni karayolu dersi aldım.
Lan
Aa ulan yere bakarken ağacı görmedik.
Efendim. Mayınlıyorlar.